Bugün Miran kuzenleriyle parka gelmiş. Efendim aşkım. Efendim anneciğim. Tamam, birazdan yaparsan, şu an arkadaşlar yapıyor. Sen gel Ayşe ile Esma'nın diğerini yap. Hadi elini ver. Tamam anneciğim, git. Koşmadan git. Ölüm ben sana. Ayşe'cim, Ayşe Miran'ın kuzeni. Nereye geldik aşkım bugün?
Parka geldik.
Güzel bir gün değil mi? Evet. Sen de güzelsin Ayşe'cim. Bu da Miran'ın nenesi, babaannesi. Miran, babaannenin eline ne oldu? Kum olmuş.
Arabanın içinde arı ufakta tiken kaldı içine sancı verir.
Allah Allah. Aman Narin. Aferin Narin'e. Aferin. Anneciğim kay bakalım. Aferin Miroş'uma. Aferin benim aşkıma.
Nene eline bu ne?
Narin. Narin. Bakayım. Aferin kızıma. Miran. Aşkım ne yapıyorsun? Bakayım hele, tırman bakayım. Tırman anne baksın sana. Aferin aşkıma. Aferin aşkıma. Ayşe ona yardım et Ayşe. Aferin.
Aferin sana.
Narin bay bay yap Narin. Bana bak. Bay bay yap. Bay bay.
Bay bay.
Ya bırak tamam anneciğim.
Bay bay.
Miran gel kay bakayım anneciğim. Kay bakalım aşkım.
Miran, bugün parka geldin, mutlu oldun mu sen? Düşeceksin, öyle olmaz. Lilu, Miran. <laughs> Güzel mi aşkım? Evet. Çok güzel. Geliyor. Şimdi Miran iniyor, Esma ablası sallanacakmış. Sallayayım mı sen Esmoş'um?
Olabilir. Ben seviyorum.
Hadi seni hızlı sallayayım Esmoş'um. Evet. Esmoş'um, bunu Miran'ın YouTube kanalında paylaşacağım. Büyüyünce 30-40 yaşına gelince büyük kocaman bir kız olunca o zaman izlersin kendini. Çocuklarınla oturur izlersin inşallah. Evet. Narin. Narin ne yapsan sen? Esma sal gitme oraya, gitme oraya. Esma buraya gitme. Esma bacını da kucuna al. Şimdi başla sallanmağa.
Nasıl
Ayşe. Gel bacını salla. Çabuk. Narin. Narin. Sen ne yapıyorsun aşkım?
Ben parkta oynuyorum.
Parkta mı oynuyorsun? Gidin kılın.
Miran. Gel aşkım. Yorulmadın mı?
Böyle park yerinde renkli giydireceksin ki çocuğu bulasın. Yoksa.